Bilin bakalım nereye gidiyorum? Kızlarla altın gününe gidiyorum. Uzun zamandır yapmamıştık. Bana böyle kızlarla buluşmak çok iyi geliyor. Normalde biliyorsunuz altın günlerinde her hafta toplanılır. Yani işte ayda bir kere ne zamansa toplanılır ve ona yeni altın alınır. Tabii ilk altın günü bende olduğu için bütün altınları ben ilk almış oldum ve hiç altın almadan herkese dağıttım. Hiçbir altın bende kalmadı yani. Tabii biraz mantıksızlık oldu ama yapacak bir şey yok. <laughs> Son kişi bence daha şanslı oluyor altın günlerinde.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel dün geceden o kadar güzel paylaşımlar yaptı ki herkesi hayran bıraktı. Hande Erçel'in paylaşımları gözleri kamaştırdı. Evet arkadaşlar, Fransa'ya giden Hande Erçel reklam yüzü oldu ve Cannes Magnum Film Festivali'nde o kadar güzel görüntülerle ekranlara yansıdı ki herkesi, tüm